Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün de Kilimli'ye gidiyoruz. Buğlem'in doğum günü var. Doğum günü kutlamasına gidiyoruz. Sürpriz yapacağız gene. Bakalım, gerçi e, ablama söyledik ama Buğlem'in haberi var mı yok mu bilmiyoruz. Böyle yeni asfalttan yoldan gidiyoruz. Kilimli yolundayız. Şurası iki yüz ikiler olması lazım herhalde şu tepe. Ondan sonrası da zaten Kilimli. Son tünele gireceğiz. Şu karşımızdaki tünele gireceğiz. Ondan sonra da Kilimli'deyiz Allah'ın izniyle. Böyle bir araba gidiyoruz. Ee, al abla, annem. Tanıt bakalım.
Merhabalar.
Evet, ablam, babam ve ben, annem.
Babam. Emre.
Anne, anne nereye gidiyorsun?
Anne.
Açıkla bakalım.
Ekip ekip torunumun doğum gününe gidiyorum ben.
Ee,
Öyle işte gidiyoruz.
Buğlem'in mi Pelin'in mi?
Buğlemin, Buğlemin.
Denizi de çek abla, denizi.
Deniz de çek kızım deniz.
Çeken ben çeker.
Bak gemiler var, güneş batıyor.
Ha şöyle.
Ha.
Ha.
Batarken ufukta akşam güneşi diye bir şarkı vardı hani, değil mi?
Ha söylesene o zaman.
Ben bilmiyorum ki, sesim güzel değil ki be.
Batarken
Anne sen öyle işte, yeni tünele
Hadi tünele girelim.
öyle işte.
girelim bakalım.
Hadi girelim.
Batarken ufukta akşam güneşi.
Hadi söyle.
Öyle bir şeydi herhalde, neydi hatırlamıyorum ki. Benim sesim güzel değil ki.
Bırak.
Tünele
Değil mi sen tünele bak
Emre,
gidiyoruz bakalım.
ya.
gidiyor musun?
Işıklı ışıklı.
Evet gidiyoruz.
Sen bir yandan yoluna bak da oğlum.
He, Kilimli'ye gidiyoruz bakalım.
Aman aman. Ben de bir korkulu ya zaten.
Bak yürüyüş yapıyorlar görüyor musun?
Korkma korkma. Eniştem bugün yok mesaide. Ne yapsın adamcağız?
Evet, bugün yalnız kaldım. Kızım da yok.
Mecbur, para lazım. Karadeniz'e geldik. Karadeniz'deyiz.
Karadeniz pusludur da.
Yok puslu değil, çok güzel. Baksana masmavi, ne güzel.
Balık tutmaya gelelim bir gün buraya ya.
Eniştem getirmeye ki bizi. Teknesi yok ki eniştemin. Teknesi olsaydı tekneyle balığa giderdik.
Olsun, tekneye gerek yok. Oltaları aldıktan sonra biz kenardan tutarız.
İnan değil mi? O da doğru.
Gerçi ben balık tutamıyorum ama olsun.
Bak.
Sezonu açıldı herhalde değil mi? Balık tutma sezonu.
Sezon açıldı. bir Eylül'de açıldı ya. Ay buraya gelmişken mezgit soralım la.
Aynen doğru. Burada balık var mıdır ki? Ha, pazardı bugün.
Bugün e, Kilimli pazarı bugün ya.
He vardı ama bitti mi ki?
Evet bugün günlerden Perşembe, Kilimli'nin pazarı.
Ben
Gene geldik Kilimli'ye.
geliverdik.
Bu yol iyi oldu be, inan ki yakın gelen oldu.
Geldik geldik.
Yarım saatte buradayız. Mesela şimdi biz Toki'den çıktık. Ee, Gökçebey'e ablamı almaya gittik. Saat altıydı, şimdi altıyı kırk geçiyor. kırk dakikada buraya geldik Allah'ın izniyle. Çok hızlı da gelmedik. Öyle yavaş yavaş geldik değil mi anne?
Yavaş yavaş geldik. Yolumuz güzel.
Şimdi e, bazı takipçilerimiz diyecek ki niye annen önde oturuyor, niye baban arkada oturuyor diyecekler anne. Diyenler de oluyor zaten de. Şimdi hayır, şimdi
Desinler be, kim kimin derdini bilir be. Benim ayaklarım ağrıyordu. Adam beni öne geçiriyor ya.
evet, annemin ayakları ağrıyor arkada bükülemediği için. O yüzden annem öne geçiyor. Rahat rahat koltuğunu geri yasladık. Uzatıyor ayaklarını. Baba sen bu durumdan memnun musun? <laughs>
Ben
Memnunuz.
Memnunmuş babam bak.
memnun olmasa oturtmaz.
Maymun yok.
<laughs> Yani babamın sesi oluyor, çıkmıyor. Baban hiç konuşmuyor diyorlar baba. Sen çok konuşuyorsun normalde.
Ben
Ta kamerayı görünce.
ben ben, bu, ben yorulmuşum.
Allah Allah.
Yorgun adam o.
Yo- Hayat yorgunluğu.
Hayat yormuş babamı. Allah aşkına ben bir hayat mı yordu, annem mi yordu bilmiyorum artık.
Cevriye sen mi gördün?
Ben neye yoran adamcağızımı yormam.
İnan ki bilmiyorum bakalım.
Mehmet! Mehmet de yok mu anne?
O benim canım canım.
Allah Allah,
Ay.
Aşkım benim
eskimeyen aşk.
Baba yarın yapılacak bir iş falan
aşkım.
İyi.
mı vardı?
Sen de anne abartma.
Muhakkak.
<laughs> Aşkım benim diyor.
<laughs>
Ne var değil mi?
<laughs>
Kaç senelik adamım benim o?
Emre annemle babamın arasındaki aşkı kıskandı.
Allah Allah.
Evet, kıskandım.
Kıskanma sen de öyle ol.
kırk dördüncü seneye gidiyoruz.
<laughs> Şuna bak, az mı?
Ay maşallah.
Ya kaç senelik evliyiz.
Ne? Hangi ayda evlendiniz anne?
İnsan.
Nisan, bir Nisan.
bir Nisan şaka yapmış baba. <laughs> Babam sana anne.
Bir Nisan'da sen, babam mı anneme şaka yaptı, annem mi babama şaka
bir Nisan'da şaka yapmış.
Annen yap.
yaptı? Ne kadar güzel bak.
O tahmini bilgi, onu sonra açıklarız yani. Şu diyemeyiz, diyemeyiz.
Annen yaptı şakayı.
Anneme telefonu
Efendim.
Bakalım anneme telefon geldi.
çaldı annemin.
Tamam bakalım abla, ablamların evine geldik zaten.
Ee,
Kapatabiliriz. Evet arkadaşlar. Geldik bakalım Kilimli'ye. Ablamların oraya geldik. Ne dedin baba?
El freni falan zor.
Evet, arabamdan koku geldi. Balatalarım yandı herhalde. Bir şeyler oldu. Şimdi sanayiye gideceğiz.
Herhalde bizi çok geziyor diye bir şey yapıyorlar.
Bir şey nazar değiyor herhalde. Hadi bakalım geçelim.
Arabalarımız ne zaman gezmeye gitsin
İnan ki hadi geçin bakalım. Ha, tüh, arabam gene bozuldu ya. Balatalarına ne oldu bunun ya?
masraf açtı ya.
Ha, abam gördü bizi.
Eyvah.
Eyvah.
Arabamız masraf açtı.
Eyvah misafirim geldi.
Selamun aleyküm.
Arabalarımızın batarya şeyleri gelmiş ya.
Hey.
Ne bana bak.
Balatalar herhalde kokuyor şeyi.
Balataları gelmiş. Bacı bacı diyor döktüm ha.
Balatalardan koku, koku geliyor.
Aman o hep yanıyor, boş ver.
Totu söyleme.
Geçmiş olsun bakalım.
Arada oluyor. Hello.
Ay.
Merhaba.
Hoş geldin
Fatih'in de mi öyle
Hoş
tatlım.
olduydu?
bulduk.
Sakallarını kestireyim de.
Fatih'in de mi öyle olduydu?
Yumuşak yumuşak. Ay.
Ne oldu?
Sakallarım bak.
Allah Allah. Hoş geldin abi, sen de öpen gel.
Beraber geldik herhalde.
Bu arabada düşmedi mi?
Ya hayır.
Yo.
Sen ne yapıyorsun?
Şöyle uzaktan uzak. Ben yakında seni sevmiyorum.
Sen ne yapıyorsun? Ha? <laughs> Buğlem'den Pelin nerede?
Mutfaktalar.
Hani?
Mutfakta.
Ha mutfakta.
<laughs>
Hayır.
Neredeler?
Atlar yarıştı. Şey, ders yapıyorlar.
Neredeler?
Pelin odaya geçti. Odada ders yapıyorlar.
He bakalım. Kimle, babam mı? Aman enişteyle. Neyse, o ders yapıyormuş da ondan. Buğlem neredesin Buğlem? Buğlem kayıp. Fırında bir şeyler pişiriyor ablam. Doğum günü ya Buğlem'in. Bakalım ne pişirmiş. Şu fırında ne var? Şu davulda ne var bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Allah Allah anne milföyler pişmiş. Hay maşallah maşallah.
Maşallah.
Ne güzel yapmışsın abla.
Ben hazırım. Onu herkes yapıyor.
Ha, olsun. Önemli olan bunu fırında pişirebilmek.
Yok be.
Güzel olmuş Meryem kız.
Aynen.
Ne o?
Maşallah çiçeğin güzel olmuş.
Hangi çiçek?
Hangisi?
He.
He o şeymiş.
Barış çiçeği.
Gülbahar onu e, kenarlarından alınca dedi daha çok coşuyor dedi.
Çok güzel olmuş.
Ne çiçeğiymiş bu abla?
Barış.
Aman barış diyorlar bir şey daha dedi Gülbahar.
Ama şey, bu niye yeşil çiçeklerin beyaz olması lazım?
Kız yeşil değildi bunlar beyazdı.
Abla benim diktiğim çiçek nerede?
Sen ne diktin? Seninki her yerde baksana.
Ne diyorsun sen?
O ölmüş.
Seninki her yerde bak.
Nasıl öldü?
Tüh.
O sa- zaten sardunyaydı o.
Işık.
Sardunyayı yaptın. Öteki çiçek çıktı. Her yerden patlıyor.
Bunun gitmiş tüh. Babam telefondan konuşuyor.
Ha.
Abla.
Efendim canım.
Biz, benim şu çiçeğimin teki nerede bu?
Kaçtı mı yoksa?
Balkonda o.
Bakalım. Babam kimse mi?
Nereye?
Evet, Kilimli'deyiz. Kilimli'deyiz. Balkonda dedi ablam. Çiçeği balkonda değil. Şu kabaklara bak.
Bak orkiden patlıyor.
Geldim geldim.
Hı?
Ben orkideye bakamıyorum. Normalde gene bakamıyorum ama.
Hı, bak. Ha, sararmış yaprakları.
Şuradan anlamıyorum ki.
Niye öyle oldu ki?
Ama yaprak verdi. Bakamasam da yani o da çıkmaz ki.
Yani değil mi?
Ondan öncekileri hep kuruttum ben.
O da olmaz. Şu çiçekleri kim aldı abla sana?
Kocam aldı.
Allah Allah. Ne güzeller.
Kim aldı başka?
Güllere bak. Ters çevirsen onları.
Burada. Yok Pelin elli elli öyle oldu işte. Yapacak bir şey yok.
Orijinal çiçek. Pelin ne yapsın? Uşak evde canı sıkılıyor. Ne yapacak? Duvar kağıdınız güzel olmuş abla buraya inan ki.
Sen görmedin mi?
Yo gördüm de takipçilerimize de ee, sohbet çıksın diye söyledim. Öyle işte bakalım. Uşaklar yok, bakalım uşaklar gelsin ödevlerini yapsın, ondan sonra çekimimize devam ederiz. Evet arkadaşlar. Biz uğraşalım derken hava bir anda kararıverdi. Artık erkenden hava saat yedide kararıyor. Akşam ezanı okunuveriyor. Akşam oluyor. Hemen karşıda Akbal, şunlar bunlar, marketler, manavlar var. Öyle işte bizimkiler de burada böyle.
Niye? Olmasa şu şey oluyormuş ya.
Ne yapıyorsunuz?
Çatır çatır ediyor ya.
Ne o?
Bu çok zararlı diyorlar.
Maytapı değil.
Üstünden çıkan şeyi.
Bu pastalar bu, dün akşamki da Ebru'nun babasının aldığı bu renklerdeydi.
Oo. Evet.
Babalar böyle oluyor demek.
Herkes Beşiktaşlı.
Ne oluyor kız içeride?
Ne kadar güzel.
Savaş mı var?
Evet, her akşam doğum günü var.
Nefes aldı.
Artık başladı bizim doğum günleri faslı.
Geleneksel.
Aynen.
Eylül'e. Ay.
Hı hı.
Benim Facebook arkadaşlarım diyor ki bak bıktık artık diyorlar.
Ne yazacaksın lan işte? Bilemedim ki.
Çekme dedim ya.
Ne yazacaksın? <laughs> Bakalım ne yazacak eniştem.
Seni seviyorum. I love you.
Şöyle. Pasta nereye?
Bu tarafı önüymüş ama şey kutuya değmiş meğer.
Muzunu, muzun kabuğunu soymadan koymuşlar abla.
Onu öbür tarafına.
Ne?
Aa, bizi şey sandılar herhalde bunlar.
He. Soyulmamış.
Allah Allah.
<laughs>
Şey mu kaymasın, bozulmasın diye.
Görsel kararıyor ya.
Evet doğru.
Ama kararmasın diyor. Biz öyle ya öyle yersek onu.
Kararmasın diye. He?
Ya öyle yersek onu.
Yemeyeceksin artık işte. Bakalım uşaklar neredeler bakalım.
Niye muzun kabuğu yemiyor?
Kızlar neredeler bakalım.
Ay muz var mı bizim ya? Marka ay muz sene sen.
Verdi o salak maytap
Evet, hazırlıklar başladı bakalım. Buğlem'e sürpriz yapacağız. Hadi abla ışığı söndür, geç öne. Çabuk geç, çabuk geç.
Uçak bekliyor zaten demin abi.
Hadi bakalım abla sen de gel. Hadi. Evet. Geç bakalım. Heh. Hadi. Eniştem gelsin. Hı. Geliyor.
Hadi bakalım buyurun.
Evet. Aa, pasta gelemedi. He?
Ha, gelmemiş o.
Evet, iyi ki doğdun Buğlem. İyi ki doğdun Buğlem. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Buğlem.
Senin yok.
Evet. Mutlu yıllar Buğlem. Doğum günün kutlu olsun.
Bilin. Bilin. Bilin.
Evet, öpüşüyorlar bakalım.
O seninkini de yapacağım. Üç ay kaldı.
Nerede aşkım?
Gününü kutlarım. Nice mutlu yıllar inşallah dedenle beraber.
Öpüşüyorlar.
Allah affetsin.
Böyle.
Böyle.
Kızım kocaman oldu maşallah ya.
Bir yandan da arkada da öbür doğum günü şey.
Evet.
Doktor yaptım doktor.
Alkışları gitti.
Aman aman ses gelmesin.
Bunu odada oku.
Aa, Pelin mektup mu yazdın?
Kızlar.
Pelin burada okusaydı.
Saçma sapan şeyler yap.
Kim yazdı onu? Ama mektupta ne yazıyor? Dur telefonla konuşacak Buğlem Pelin.
Ya halan çağırıyor kızım.
İlk içinden oku. Sonra dışında okursun, tamam mı?
Teşekkür ederim. Hastaya kafam giriyor.
Tamam. Dur telefonla konuşacak Pelin.
Tamam. Abla sen anlıyor musun?
Niye?
Teşekkür ederim.
Neyi dedi?
Bu ne şerefsiz ama.
Neyi dedi?
He?
Heh.
Şey ya. Ay ne yazdı ki çok merak ediyorum.
Resim çekilir mi?
Buğlem kaç yaşına girdin?
on iki.
on iki yaşına girmiş. Pelin? Pas, pastayı oku Pelin, gel, ne yazıyor şurada gel. Gel.
Hadi ya.
Güzel kızım.
Kızım. Ne yazdın bu anneanne ablana?
Ne
Böyle işte doğum günü kutluyoruz biz de burada.
Abla sana mektup yazmış.
Heh.
<laughs>
He.
He.
Beni izliyoruz burada da Ebru izliyoruz. Allah aşkına öyle işte.
İyi abla hadi görüşürüz.
Böyle.
Burası neresi?
Bakalım. Heh. Ana, abi ne ettin?
Hiçbir şey etmedim inanmazsan.
Al, etmişsin ya milföy hamuru.
Milföy Bir de şey neydi o? Ay özür dilerim.
Bakalım. Neli bu abla?
Neydi o? Peynirli.
Peynirli milföy.
Bugün şeyini bulamadım.
Peynirli milföy yapılır mı be? Çok pahalı peynir.
Ne yapalım? Pahalı hiçbir şey yemeyelim mi?
Kıymalı mı yapalım Emre?
<laughs> Kıymalı yapsaydın.
Deli yapsak her şey pahalı Emreciğim.
Keşke kıymalı yapsaydın.
Yumurtaya da zam gelmiş Emreciğim. Bak yumurta da sürdüm üstüne. elli lira olmuş on, on beş tanesi.
Kaç para oldu? Anam altmış liraya alıyorduk ya otuzlusunu.
Ay ben ne yapayım? Ne altmış, yüz lira olmuş bir koli.
Aman tüh. Olmuş. Ablam ne dolduruyor orada? Sen ne dolduruyorsun ablam?
Salata. Onun içine de havuç falan da kattık. Emre pahalı mı? <laughs>
Bakalım şöyle çekelim bakalım.
Ucuz olan ne var? on liraya bir şey de yok artık.
Heh.
Makarna da bağladım herhalde.
Makarnaları falan dolduralım. Biz tabakları böyle hazırlayalım bakalım. Ondan sonra da çayımızı çorbamızı içip yola çıkarız inşallah Allah'ın izniyle bakalım.
Sekiz, dokuz, on.
Hazırlayalım bakalım. Haydi bakalım Buğlem, oku mektubunu.
Sevgili günlük, sevgili ablama aynesi işte günlüklerle konuşan bir YouTuber'ın korku dolu anlattığı marş ile koca ayıyı çok seven oyuncaklarıyla onun taklidini yapan kız yeni bir eve taşındığında internet çok ve izlemediği için çok üzülüyormuş.
He he anne. Bak tatlıyla, tatlıyla şey var. Şunu şunu Emine.
Ve bir gün uyurken koca ayı Marşa'nın arkasında ona doğru yürümeye başlamış ama kötü gözleri beyazmış, kaçmaya başlamış.
Sabah oldu video, video çekildi ya.
O-
Ama kaçamamış yorum. Takip takip teşekkür ederim.
Onu nasıl yazdın Pelin öyle?
Bak dayı şunu çok eskiden e, sticker yaptım. Nasıl?
Sticker. Sen mi çizdin?
Aha, bu babam, bu da annem. Babamın dudağında şu an dikkatli bakarsan lip gloss var.
Evet. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Böyle hazırladılar tabakları.
Çok uğraştım onu yapmak için. Elim ağrıdı.
Hadi bakalım.
Ama sana kutumu göstereyim mi? Ama ama sana bir tane daha kutu yaptım ama onu doğum gününde göstereceğim sadece.
Böyle oturuyoruz işte.
Hadi siz dışarı çıkın, dışarıda bekleyin.
Hayır farklı.
Hadi hadi hadi. Geçer.
Ay.
Anne otur.
Evet.
Anne. Oturur musun?
Hadi bakalım anne, fotoğraf çektireceğiz.
Anne. Anne.
Otur bakalım.
Ablam küçük oldu.
Heh.
Buğlem kafan yok.
Bir, iki, üç.
Pelin.
Patates.
<laughs> Patates gitti.
Hadi bakalım.
Gözüm dört dört.
Abdesti bulursun.
Hoppa.
Patates.
Heh.
Pelin, patates gece gitti değil mi?
Tamam. Hababam nerede?
Yok.
Siz çek, siz çektirdiniz mi İlyas abi?
Ha?
Çektik ya.
Kızım,
Ha.
Anne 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 anne. Anne anne hayır.
gece de gitti değil mi?
Sen çektirdin ben işte.
Pelin.
Anne böyle.
Cem.
Ay biliyorum.
Pelin.
Pasta da böyle.
Pelin.
Onu çektim ben de.
Çektireceğiz anne, gel.
Ayrı
Alo Brazilian.
Anne geç otur.
Hadi resminizi çektireceğiniz mi? Ben çekeyim hadi. Bir, iki, üç. Pelin bak Buğlem. Pelin. Bir taraftan videoyu çekiyorum, haberiniz olsun.
Habibe teyze benim kafama yoldu.
Bir taraftan videoyu çekiyorum.
Dayı, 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 dayı.
Heh. Geç anne, sana geç hadi.
Lekeli şeydi çıkarmıyor.
Anne buraya gel anne.
Dayı far, dayı far. Habibe teyze, Habibe teyze.
Meryem gelsene. Otur sen.
Habibe teyze,
Otur otur otur.
Otur.
Habibe teyze.
Kızların yanına otur.
Bu fotoğraf çektirmek niye?
Dayı, dayı.
Efendim Pelin.
Tamam dedim ben.
Tamam o zaman. Habibe teyze.
Ana madalyalara bak.
Oraya bakar mısın?
Hadi çekiyorum.
Bir, iki, üç, hadi çabuk.
Bir, iki, üç. Heh, tamam.
Biz de çek.
Hadi çekeyim.
Ama bak dayı, dayı çikolatayı dipten çekmeseydim ben sen çikolata.
Mandalina olmuş.
Olsun, bir şey olmaz.
Sen şöyle yapsaydın kendini bize niye çektin?
Mehmet abi mandalina olmuş.
Bir şey olmaz.
Lan onları ne gösterdin Emre sen şimdi niye saydın?
Bir taraftan beni izliyoruz burada mandalinaları.
Kalk hadi yarın toplamaya
Heh.
Emre,
gidiyor.
Bir,
Emre yamuk.
Evet.
iki, üç. Pelin, bakar mısın kızım?
Mandalinaları toplaman geliyor. Hadi ya.
Heh tamam. Tamam çektim. Abla sen de beni çeksene Buğlem'le.
Tamam şımarma.
Şuraya bir beyaza basacaksın, tamam mı?
Niye? Hadi.
Yukarıdaki beyaza. Bir taraftan videoyu çekiyor.
Pelin.
Oo salatalıklara bak.
İçeri bir de salata toplamış be.
Hadi Pelin. Güzel otur gel. Doğum günü senin
Ay gözüm.
Bak Emre.
değil mi Pelin?
Hadi.
Hadi.
Doğum günü benim değil bunu.
Aşkım.
Bir.
Dur. Ha, şey olur.
Beş dakika var hadi kalk.
Tamam aşkım.
Hadi.
Tabakları başa dedim ya.
Don't look at me.
He?
Çektin mi?